Şuraya bakın maşallah.
Evet.
Hep de şeyli yani beşli, dörtlü,
Bir de seyrek.
Yani buyurun.
altılı. Tekli neredeyse yok. Çotanaklarda.
Ya olur, tekli de olur. Bak şimdi burada al.
Gel şöyle gidelim bakalım.
Yeni yani burada organik, evet, hayvansal ürün içerisinde yanmamış asitler var.
Evet.
Mesela üre olarak atırsın. Hayvan, yani sitrik, hayvan sitriğine biz üre deriz.
Evet.
Yani şeyde diğeri de öyledir. Biri kimyasal üredir, biri hayvansal üredir. Hani bunun özelliği bu.
Bak şimdi şuraya kadar bu gübre koydu bu hayvan gibi. 2 sene önce, ikinci sene.
Palaz fındığı görüyorsunuz.
Bir de çapalama abi yapıyor.
Palazlarda mı yok diyorlardı Adem Bey?
Bak efendim.
Palazlarda yok diyorlardı.
Yok, çoğu yok diyordu. Bak
Yani
Yok abi var falan.
gayet güzel yani.
Polat'ta iyi fındık var ya.
Yok, çok güzel fındık var.
Senin Adem Bey'in dediği bu çoğalacak. Gittikçe çoğalıyor bu.
Şimdi bu şu anda küçük daha yavru hocam. Bak şuraya bak. Bak.
şu budağa bakar mısın ya?
Evet.
Burada 5 tane var. Burada 6 tane var.
Ha burada bu yıl şey var. Olgun yaşlı şeyde var. Dallarda var. Bak olgun dallarda güzel fındık var. Bakın tamamen bunun rengine bakın arkadaşlar. Bakın. Büyümeye gitmiş.
Evet.
Büyümeye gitmiş. Evet. Bak şuraya bak. Başkan şurayı şurada çeke bak. Çok bariz bir şekilde.
Halil Bey bak burada çok güzel belli oluyor şunda.
Evet. Çok bak dibinde de hayvansal organik maddeyi koymuş. Evet güzel ama bu ne yapacak? Bir sonraki yıllara daha faydalı olacak. Yani bu yıl o ürenin sayesinde şey oldu ama bu dökecek bu fındığı.
Evet.
Döker.
İşte döküyor. Geçen senelerde hep bunu yaşadık biz.
Evet.
Bak. Şu fındığa bak.
Evet, atmayın demiyorum ha. Yani ben şimdi böyle derken arkadaşlar ya hayvansal gübreye niye karşı çıkıyor falan diyorlar.
Yok yok ona ben mühendise de söyleyeyim. Ona sen bak şu Giresun yağlısı.
Evet. Giresun sivrisi.
Bunlar sivrisi.
Bu sivrisi, evet.
Bunlardan çok az vardır bende.
Evet.
Abinin yani çok iyi fındık var.
Ama süper fındık var.
Bunlar sana ayırıyor.
Yok, seni ayırmaz.
Ayırmaz ya.
Şu bizim ürünü kullandıktan sonra biz de artık bakın Seyfi Bey, bizim ürünü kullanan arkadaşlar da bu yıl var ya gelecek yıl yok bir misal.
Ha tamam. Tamam. Ayırmıyor musun? Tamam.
Biz zaten o niyetle şey
Tamam.
Bak.
yapmıştık yani.
Bak şuna bak ya maşallah. Bak bak. <laughs> Hey maşallah. Aha. Şu fındığa bak.
Evet, hem de en ücra köşede.
Buna iyi de ilaç attı. Dikkatli attı şey Sedat.
Bak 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 bak. Gayet güzel. Dal yaşlı olmasına rağmen arkadaşlar, dal yaşlı olmasına rağmen dalda yalnız şu anda belli oluyor, biliyor musun?
Evet. Tabii.
Ürünün var olduğu şöyle salladığın zaman evet yön veriyor.
Tabii. Tabii belli oluyor.
Kıymetli arkadaşlar, ben Mutlu ortamı veya farklı ürünler kullanan çiftçilerle bizim ürünü kullanan çiftçiler arasında kıyas yapmayı burada yapmaya çalıştım.
Şu nedir?
Bazen bu buğdayda da böyle oluyor. Vatandaş diyor ki ya işte senin ürün güzel yetişti ama açık renkte yeşil. Öteki bulut gibi koyu yeşil.
Evet.
Koyu yeşille açık yeşil arasındaki verimlilik ile koyu olacak da verimli olacak anlamına gelmez. Organik madde kullanan, organiksel ürün kullanan çiftçi arkadaşların bahçeleri genelde açık yeşil olur. Bunu bilin. Koyu yeşil olanın lezzeti olmaz Seyfi Bey.
Tabii. Metin Bey bitti mi sözünüz?
Evet.
Şu bu basıra mı ya? Bu sarılı sarı.
Yok, bu ilacı fazla atmadan kaynaklanıyor.
Yok baba, ilacı fazla at.
Deme ya.
Burada evet, ilacı burada sert.
Ha, ha, traktör hortum çok atam.
Yani burada evet. Evet, yani ilk doldururken bak taneler bile var.
Tamam beni. Tamam. Tamam. Bu mahsuru yok değil mi?
Bunun bir mahsuru yok. Yok yok, onun bir işte
Tamam. Ben acaba buna basıran vurmuş dedim ya.
yok yok, hiçbir şey yok.
Tamam.
Onda rahat olun. Bazen aralıklı bazı şeyler olur. Yani bu şekilde ilacı fazla olmasından dolayı. Kıymetli dostlar, tekrar tekrar sizlere ve bu güzel arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Burada hayvansal ürünle işte bizim Aysa organik ürünlerinin arasındaki farkı sizlere belirttim. Belirtmem ne kadar doğru olur? Kıyaslama yapmak bizim hakkımız, yapalım. Ama
Farka izleyenler karar versin artık.
evet, onlar karar versin.
Tabii.
Beslemeyi ben bütün olarak kabul ediyorum. Mutlaka ve mutlaka dengeli beslemek zorundayız. Mutlaka dengeli beslenmek zorundayız. Değerli arkadaşlar, sağlıcakla kalınız.
Teşekkür ederim Adem Bey.
Sağ olun.